Kırsal kalkınmanın sağlanması ve üretiminin devamlılığını korumak amacıyla iki bin yirmi iki yılında kırsala yetmiş milyon liralık bir bütçe ayıran Manisa Büyükşehir Belediyesi önemli bir projenin daha startını verdi. Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından il genelinde tarımsal sulama hizmeti veren yirmi altı kooperatif için temin edilen kırk sekiz bin metrelik P V C boruların dağıtımına başlandı. Boru dağıtımının ilk gününde kooperatiflere on iki bin iki yüz doksan metre P V C borunun teslimatı gerçekleştirildi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Salihli Şantiye Şefliği'nde gerçekleştirilen ilk dağıtıma Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, Salihli Belediyesi Başkan Yardımcısı Serkan Sözer, Salihli Muhtarlık İşleri Müdürü Mustafa Gün, ilgili sulama kooperatiflerinin başkanları ve temsilcileriyle muhtarlar katıldı. Sulama tesisleri için temin edilen P V C boruların ilk etabında Salihli Yenipazar Sulama Kooperatifine çeşitli ebatlarda dört bin metre, Salihli Çakaldoğan Sulama Kooperatifine çeşitli ebatlarda iki bin metre, Salihli Çukuroba Sulama Kooperatifine beş yüz metre, Salihli Burhan Sulama Kooperatifine bin beş yüz metre, Alaşehir Toygar Sulama Kooperatifine çeşitli ebatlarda bin dokuz yüz seksen altı metre, Alaşehir Kemaliye Sulama Kooperatifine dört yüz metre, Alaşehir Şahyar Sulama Kooperatifine çeşitli ebatlarda bin üç yüz dört metre ve Kula'nın Kalın Harman Sulama Kooperatifine altı yüz metre olmak üzere on iki bin iki yüz doksan metre boru dağıtımı yapıldı. Tarımsal sulamanın önemini bilerek bu doğrultuda projelerine hız kazandıran Manisa Büyükşehir Belediyesi, Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından hayata geçirilen sulama tesisi projeleri, sondaj ihaleleri, sulama borusu dağıtımlarıyla iki bin yirmi ikide kırsala ayrılan yetmiş milyon liralık payın yirmi dört milyon liralık kısmını sulama faaliyetlerinde kullandı. Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta yatırımlarla ilgili bilgiler paylaştı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde ve üretken belediyecilik anlayışıyla tarım sektöründeki tüm e, alanlarda projeler geliştirmeye devam ediyoruz. Geçen yıl ihalesini yapmış olduğumuz beş mahallemizin kapalı sistem sulamaya çevrilmesi için yatırımlarımızın üç mahallede tamamlandı. Diğer iki mahallenin imalatları devam ediyor. Bunun yanında yine sulama kooperatiflerimize su verimliliğini artırmak için sulama amaçlı depo yapılması ve sondaj açılması ile ilgili ihale süreçlerimiz devam ediyor. Bugünse kırk sekiz bin metre satın alma işlemini tamamladığımız boruların yirmi altı adet kooperatife teslimini gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık dokuz milyon yüz bin liralık bir yatırımla kırk sekiz bin metre boruyu kooperatiflerimize teslim ediyoruz. Bu çalışmayla yaklaşık altı bin dekar sahayı yeniden sulamaya açacakları gibi mevcut sahalarındaki yıpranmaya bağlı kayıp kaçakların önüne geçilerek tesislerini yenileyecekler ve Sulamada verimliliği, tasarrufu artırmış olacağız.
Kooperatif başkanları ve mahalle muhtarları sulama noktasında üreticiye verilen destekler için Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkürlerini iletti.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'e gerçekten teşekkür ederiz. Bunları bize sağladı, bu imkanları sağladığı için gerçekten e, köylümün veya e, vatandaşın yanında olduğunu için bir kez daha kanatladı ve Cengiz Ergün Başkanımızdan Allah razı olsun. Kendilerine çok çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Genel Sekreterimiz, Kırsal Kalkınma Daire Başkanı Yılmaz Bey'e gerçekten yardımları için kooperatifim ortaklar adına ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten çok büyük bir yükten kurtardılar. Ee, büyük bir maliyet. Onun için e, hepsine ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum.
Bugün bize vermiş olduğu boruların maliyeti nereden baksan elli milyar lira. Bu da en azından bir kooperatife çok büyük bir destektir. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Şey?